Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz kaldığımız yerden. Ben bunu dün açacağım. Az önceki video çektim de atmadım. Ve şimdi onu attım. Az önceki videoyu açacağım. Bu ondan sonra bunu açacağım zaten. Şimdi onu atıyorum da neyse. Aa bak, bu bizim yeni silahımız. Bir bu var, bir de bu. Şimdi yeni açımız ok. Tabancamız var. Ya da bu. Bizim için çok daha iyi. Nereye gideceğiz biz şimdi? O. Hocam. Where now? Hadi hadi. Hadi yiyorsa gelin, yiyorsa gelin. Terminator geri döndü artık oyuna. Buraya şey yapmadığı iyi oldu. Düşeriz sonra falan. Burada ne yapıyorduk biz? Şimdi. Buradan gelirler şimdi, hemen biz de buraya kapatalım da iyi. Gel. Şuranın şimdi açılmasını bekliyoruz. Buraya su açılacak. Bir dakika. Emolarımı sileyim. Sildim emolarımı. Yani memlerimi hemen gidiyorum. Dur bakayım. Bak buraya şey olmuyor, neyse. Hadi hadi gelin.
Thanks.
Geliyorum oraya. Hadi hadi. Selam abi. Selamünaleyküm abi, ne yapıyorsun?
I'll be damned. You're the rescue team? Come on. No problem. Let's make a run for it.
Şimdi buranın açılmasını bekliyoruz arkadaşlar. Yukarı mı çıktı? He, adamı takip edeceğiz adamı. Korkma kanka ya, biz varız burada. Biz varken korkmana gerek yok. Adamı takip ediyoruz şimdi. Hadi gidelim. Bizi bekle, bizi.
Feel free to stock up on ammo.
Ben emolarımı tekrar fırlayayım.
Let's move.
Hadi gel gidelim. İşte ben senin her zaman arkandayım. Ben geliyorum kankam. Şimdi küçük bir işim vardı.
I need help. I've got you. Keep me covered.
Ya arkadaş ben senin
Keep me covered.
dayak kime işte dayak. Aferin.
Call me Dad.
Neredesin kanka? Beni bekle, geldim. Şak. Evet, işte budur ya. Ya arkadaş. Hadi. Hadi gel. Nereden gidiyoruz? Buraya tamam.
All right, we've made it. Thanks.
Teşekkürler dedi bana şimdi. Bitti mi? Evet, şimdi bu görevimiz de tamam. O bu sefer 555 lira kazandık be. İşte budur. İşte bu kadar mutluyum ki tıt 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 ağlayabilirim. Koş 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 kat kat kat. Hadi hadi gir gir. Ben girince geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi yeni arkadaşımız var. Bu bize ne yapıyor hemen bakayım. Bu bize bomba türü şeyler yapıyor. Tamam sen yap. Bu bize silah türü şeyler yapıyor. Bu da bize medik yapıyor bundan. Bomba. Bir tane daha yap bakayım sen. Bir tane daha yap. Hadi yapın siz. Hadi. Hadi bakayım. Şimdi kulüplerime bakalım. Bakalım şimdi ne yapayım. Hadi. Gidiyoruz. Sırada neresi var? Hadi tamam. Hadi devam ediyoruz. Gir bakalım. Arkadaşlar bu mod. Buna mod demeyelim de buna. Arkadaşlar bakın böyle bir şey. Allah.
Ben burada eskiden iyiydim ya. Ben buranın prosuydum arkadaşlar. Hadi yiyor yiyor, yedi mi?
I'll take that.
Yiyor musun koçum?
Enter the world of pain.
Koçum yedin mi?
Let's hurry.
Hadi. İyi hadi iyisin. Şak. Öldü mü? Yok. Kol benim. Yok. Şurası çok güzel. Hadi gir. Hadi girin. Ha, hatırladığıma göre arkadaşlar burada bir tane adam var. Biz onu koruruz şu an.
Come on.
Kolum benim. 19 saniye. 2 kişi birden. Oo. Of. Çok kişi gelmeye başladı.
What do we have here?
İki kişi birden. Hadi. Evet bitti. Bitti.
Well done.
Son vuruşumuzu da yaptık. He, daha son değil mi? Ve son vuruşumuzu yaptık. Arkadaşlar işte dediğim yer bu. Çok güzel arkadaşlar burası. Neyse hadi biz maçımıza gidelim. Evet arkadaşlar bu sefer de hayır bilmiyorum. Bu böyle bir adam geldi. Bu ne işimize yarayacak şimdi? Ya bunlarla bize işte bunları falan filan yaptık. Ben bir tane daha medik yapayım şuna. Şimdi. Neyse. Sen bize bir tane daha bombik yap, bombik. Aa dur ya. Şimdi nerede? Hemen World'a girelim tekrar. Bu da normal. Şu canavara baksın artık. Kıyafeti yüzü hep kırılmış. Yüzünden mi neymişler? Yüzünden neymişler belli değil ama çok kötü ya. Ama şu dev var ya, orada bize doğru bakıyor. Seni yiyeceğim diyor bize. Dümdüz git diyor bize. Görüşürüz. Görüşürüz. 3 tane de bombamız var, iyi.
Şimdi harcasam yok ya arkadaşlar. Çok acil olan yerlerde harcayacağım bombamı.
Thanks.
Boş yerlerde harcamam ben asla bombamı. Tamam. Ammo full. Canımı biraz yükseldim. Aa! Evet.
Might come in handy.
Şimdi ölseydi iyi olacaktı da neyse. Şurayı da bir kapatalım da. Hadi hızlı hızlı. Hayır. Al. Al. Tek attık.
What do we have here?
Ne dediğim şey bu arkadaşlar. Ha, iyi misiniz?
Oh, hello.
Sıkıyor musun?
How's it going?
Emrinizdeyim komutanım. Aynı o pozisyonu almışım arkadaşlar ya. Emrinizdeyim komutanım pozisyonu. Neyse hadi. Nereye gidiyoruz yine bu sefer? Gördük ne? 5 tane. Oha, bu adam bayağı iyi. Bize... Lan bu ne? Bak bu adam neymiş? Bizim teknoloji adamımız mı? Bu adam ne yapıyor şimdi anlamadım ben. Bakın arkadaşlar 6 tane bomba, 5 tane canavar. Bundan, bundan, bundan. Hay arkadaş neymiş ya? Bir maça gideyim bakayım nelerimiz var arkadaşlar. Arkadaşlar bakın şimdi yeni bir görevimiz açıldı. İlk olarak bunu yapacağız. Bunu da yapabiliriz. İstesek ya da bunu da. Ondan sonra ben ilk önce bunu yapacağım. Hadi girsin. Bakın arkadaşlar 5 tane. Gıt gıt gıdak, tam sıcak, inanmıyorsan gel de bak. Yapmayın bence bunu şuraya, yapmayın canım. İşte bu kadar. Alın. Benim tavuğuma sataşan olursa cezası bu olur. Hadi.
Are you hungry? Nice.
Hayır.
What do we have here?
İyi kaçtım ama.
Come on.
Want some more?
Hadi gidelim. Koşmamız lazım. Ölümle koşuyorum arkadaşlar, ölümle.
Lock and load. Dead meat.
Yine o canavar.
Thanks.
Sen benim karşımda bir noobsun. Görüşürüz.
Might come in handy.
O kadar kolay abi. <gasps> Hay arkadaş, mermi bitti. Ya mermi nasıl biter? Bu bizim için çok kötü oldu bence.
Come on, come on.
Ya biz ne arıyoruz arkadaşlar? Hemen geliyorum. Oh, arkadaşlar aradığımızı bulduk. Görev tamamlandı. Ne arıyorsak artık bir tane dostum ne arıyorduk? Onu bulduk en sonunda. Ve oldu olacağı. Neyse. Şimdi bak burada yapmış arkadaşlar. Acaba ne yapıyor burada? 10, 9, 8, 3, 2, 1, 0. Bize ne yaptın koçum? Umarım DC of. Ve oradan buraya taşındık. Artık Afrika kampingin yeri açıldı. Evet. Bunu bir sonraki bölümümüzde oynayacağız arkadaşlar. Bu videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Eğer kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra çana tıklayarak bildirimleri açabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videomuza kadar görüşmek üzere. Bay bay.